Merhaba arkadaşlar, bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Umarım bu videomuzu da beğenirsiniz. Videoya başlamadan önce istek videolarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Resim yarışması. Of ya, bu çikolataları burada kim bırakıyor? İğrenç. Çilek, lütfen arkanı toplamamıza izin verme. Yani en azından yediğin şeyi topla. Baksana. Iı, ıı. Ah, tamam, çöp kutusuna ben atacağım anlaşılan. Of ya, burası çok havasız ve pis. <laughs> Kardeşim, hava almak için kısa bir yürüyüşe çıkmaya ne dersin? Yapacak daha iyi bir işim yok ne de olsa. Hadi bakalım. Çilek, biz çıktık. Böğürtlenle beraber sakın yaramazlık yapmayın. Anlaştık. <laughs> Ne yapıyorsun Çilek? Aa, ne mi yapıyorum? <laughs> Başyapıtlarımı ortaya çıkarıyorum bak. Çok hoş aslında. Çilek. Peki böğürtlen bunun neresinde yazıyor? İşte şurada. Ha ha, ne kadar da komik. Aslında şaka değil ama olsun. Alayım mı başyapıtımı? Başyapıtımı! Tamam, oldu. Bunları ilk önce Marinette'in uğurlu kalemiyle çiziyorum. Ondan sonra da yine Marinette'in uğurlu boya eşyalarıyla boyuyorum. <laughs> Şimdiye kadar bunlardan kaç tanesini boyadın? Eşyalar berbat durumda. Şey, aslında hiç boyamadım. Sadece biraz boyayla oynadım ve fırçayı da biraz şey... Bu kısmına geçelim. Asıl yaptığım eserleri görmelisin sen. Şunların güzelliklerine, zarifliklerine ve nadirliklerine bakar mısın? Süper olmuşlar değil mi? Bir bakalım, sıradan bir çiçek, sıradan bir çilek ve sıradan bir kalp. Evet, süper. Beğeneceğini biliyordum. İnsanlar da çok mantıklı konuşunca ne zaman onlarla dalga geçtiğini anlamıyorlar. Neyse, ama bu benim tek başyapıtım. Bunu boyamaya başlayalım. Sanatı sevmen güzel ama kendini bu kadar sevmen de biraz abartı oluyor sanırım. Bu sırada Emily ve Marinette. <laughs> Merinette görüyor musun? Evet. Evet görüyorum. Yüzde yetmiş beş indirim kuponu. Dünya varmış. Dünya varmış. Ya onu değil. Üstelik ezan okuyor. Kalkar mısın oradan? Bak ben şunu gösteriyorum. Resim yarışması. İnternetten resim gönderiyorsun. Onlar da kazananı mektupla açıklıyor. Harika bir şey. Üstelik sen resim yapmayı çok seversin Merinette. Evet doğru. Severdim. Ama artık resim yapmanın çok çocuklara uygun bir şey olduğunu düşünüyorum. Üstelik ödül neymiş ki? Sanırım yok. Ama biz uydurabiliriz. Mesela eğlenmek. Şey aslında katılabilirim. Bir bakalım. Resim yarışması vesaire vesaire internet adresine gönderiniz. Fotoğrafını çekipti. Kazanan mektupla açıklanacaktır. Kara kalem resimler kabul edilir. Aa harika. Kara kalemde iyi misin ki? Ablacığım ablacığım benim hakkımda bilmediğin çok şey var. Hadi eve dönelim. Bu arada bunu kesinlikle Çilek'le Böğürtlen'e söylememiz lazım. Aldım şu afişi ben. Ee, tamam. Ne de olsa onlardan bir sürü var orada. Evet. Evet bir sürü var. Hadi eve gidelim çabuk. Yavaş yavaş. Sence bizimkiler bunu beğenecek mi? Neden beğenmesinler ki? Biz geldik. Gerçekten mi? Yok canım gerçekten değil. Şimdi onlar hologramını gönderdi de o yüzden şu an burada değiller. Sen onlar geldiğinde şaşırma diye böyle yapıyorlar. Allah Allah gerçekten elbette. Soğuk espri sırası değil Böğürtlen. E E'si işte bu. Bakın. Bir bakalım resim yarışması. İnternet üzerinden yapılacak bir yarışma. Kazanan mektupla belirlenecek. Kara kalem resimler kabul ediliyor. Evet, Merinette o yarışmaya katılacak. Neyse ki kara kalem resimlermiş. Neden neyse ki? Şey... Çilek boyama setime sen bir şey mi yaptın? Bu da ne böyle Çilek? Boyama setimi ne hale getirmişsin? Üstelik hiç komik değil Çilek. Böğürtlerine de biraz önem ver lütfen. Bu makyajlı kediler için kazanılmış bir zaferdir. Zafer!
Aa, <clears throat> baştan. Zafer! Tamam. Ee, siz bu yarışmaya neyle katılacaksınız? Şimdilik emin değilim ama çizebilirim değil mi? Ben hazırım. Bom. Rodat bom. Rodat bırı banım barım bam. Rodat bam bam bam. Rodat bam. Rodat bam. Rodat bırı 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 bırı. Çilek susar mısın lütfen? Burada konsantre olmaya çalışıyorum. İyi iyi sustuk. Bir orkestra almadığımız sürece Çilek melodi uydurmaya devam edecek. Acı son. Bir zahmet sen de sus lütfen böğürtlen. Bizim de bir komedyen almadığımız sürece böğürtlen komiklik yapmaya devam edecek. Acı olmayan son. Çünkü çok komik. İkinci zafer. Böğürtlen lütfen kameradan çekil. <clears throat> Ha, tamam özür dilerim. Bitti. En sonunda bitti. Nasıl oldu? Hmm. Son derece güzel görünüyor. Evet, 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 evet. Hemen bilgisayarımdan bir kamera ama bir heyecandan konuşmayı unuttum. Tercümanlık dersinin bir gün işe yarayacağını biliyordum. Az önce Marinette'in söylemeye çalıştığı şey hemen bilgisayar kamerasından bunun bir, bir resmini çekip sonra da ne yapalım demiştin? Sonra da bunu o internet adresine göndererek hokus pokus gibi yarışmayı kazanalım. Evet. Tamam hadi gönderiyorum ben. Çilek kes şunu. Ne var ya? Bu sefer ben yapmadım. Özür dilerim, kuş havuzuna düşecektim az kalsın. Neyse ne, ben gönderdim. Ah çok heyecanlıyım. Artık tek yapmamız gereken yarışmanın sonucunu beklemek. Yarışmanın sonuçları. Of, bir haftadır bekliyorum. Ne zaman bu sonuç günü gelecek? Kapıdaki de ne öyle? Yoksa bu, yoksa bu. Evet. Evet sonunda, evet sonunda yarışmanın galibi belli oldu. Kim?
Miş. O galip kimmiş? Tamam, tamam okuyorum. Bayan Marinette. Kazandınız. Belirli sebeplerden dolayı en güzel resmi siz çizdiniz. Çoğu resim çok daha kötüydü. Kara kalem olmayan boyanmış resimler gibi. Ama neyse, kazandığınıza göre ödülünüzü açıklıyorum. Ödülünüz? What? Ödülünüz resim çizmek mi? Resim çizmenin en büyük önemi. <laughs> Ee, şey... Videoyu kapatalım mı? Evet arkadaşlar, bugün de bizden bu kadar. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, bugün de bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. <laughs> Hoşçakalın. Bu arada istek videolarınızı yorumlara da yazın. <laughs> Ay, ay ödülünüz resim çizmek. Ay Marinette yüzünü görmeliydiniz. Tamam tamam tamam, kapatın şu videoyu, kapatın dedim size, kapatın. Kapatın, kapattın mı? Kapattın mı? Kapattın mı? Kapattın. Kapattın mı ya? Kapattın mı? Ah. Ay, tamam. Şimdi kapatabilirsin.